Dans le sillage de la guerre, le Cambodge est devenu l'une des plaques tournantes du trafic sexuel.
Kamboçya, savaşın gölgesinde fuhuş trafiğinin yoğun olduğu bir bölge haline geldi.
Un esclavage contre lequel se dressent les rescapés de l'enfer.
Somaly Mam'ın mağdurları bu cehennemden kurtarma mücadelesine tanık oluyoruz.
Et la croisade de Somaly Mam.
Bonjour.
Kampong Cham şehrinde yer alan bir misafirhanede Somaly Mam'ın gelişi kutlanıyor. Burada bir süreliğine kalan kadınlar kendilerini ensest ve fuhuş batağından çıkaran genç kadını bir kahraman olarak karşılıyor.
Ça, c'est une des filles qui a été vendue dans des bordels.
İşte o size bahsettiğim genel eve satılan kızlardan biri annesi tarafından pazarlanmıştı ve her gün tecavüze maruz kalıyordu.
Et elles sont très violées tous les, tous les jours parce que sa mère est prostituée.
Yerel inançlar ya da seks turizmi her ne sebepten olursa olsun fuhuş ağının kurbanları gün geçtikçe daha genç bir nüfusu temsil ediyor.
Aujourd'hui, on trouve des filles qui sont trois ans, qui sont dans des bordels, qui sont trois ans, qui sont violées.
Günümüzde üç yaşında kız çocuklarına dahi rastlıyoruz. Genel evlerde üç yaşında tecavüze uğramış çocuklar var.
La tradition asiatique, on dit si on a euh, couché avec des filles qui sont vierges, ça donne la jeunesse, ça donne la peau blanche, ça donne euh, euh, la chance.
Asya geleneğinde bakire kızlarla birlikte olmanın gençlik verdiği, cildi güzelleştirdiği, şans getirdiği düşünülüyor. Başka bir inanç daha var.
Il y a un autre euh, croyant que si vous couchez avec des jeunes, avec des filles qui sont vierges, ça guérit le sida.
Seropozitifseniz, yani AIDS virüsünüz varsa, bakire bir kızla birlikte olursanız iyileşebilirsiniz. Benim için en zor olanı yabancı, beyaz müşterileri, eğitimli kişileri küçük kızlarla görmek.
Le plus difficile pour moi, c'est voir les clients qui sont étrangers, qui sont blancs, qui sont éduqués avec les petites filles.
Eski bir fuhuş ticareti mağduru olan Somaly Mam, yaşamının son yirmi yılını koruması altına aldığı kadınlara ikinci bir yaşama şansı sağlayarak geçirdi. Zor durumdaki kadınlara destek için faaliyet gösteren Afesip Vakfı'nın başında görev alan Somaly, Güneydoğu Asya'daki seks köleliğiyle mücadelenin de başını çekiyor. İlk kez on iki yaşındayken fuhuş amaçlı pazarlanan Somaly, yaklaşık on yıl süresince Kamboçya'da genel evlerden kurtulamadı.
Ça prend cinq minutes pour sauver une fille dans les bordels.
Bir kızı genel evden kurtarmak beş dakikalık bir iş.
Mais après cinq minutes de sauver, qu'est-ce que vous faites?
Ama sonrasında ne yapacaksınız?
Vous faites tout pour, pour qu'elle pour qu'elle soit pas normale comme vous, mais pour qu'elle soit confiante en elle-même, encouragée.
Belki sizin kadar normal olması mümkün olmasa da kendine olan güvenini geri kazanması ve cesaretlenmesi için elinizden geleni yapabilirsiniz.
Donc, ça prend du temps, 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 temps.
Bu çok çok fazla zaman alıyor.
Et moi, j'essaie toujours de dire que le, la cicatrice dehors, on peut opérer, mais la cicatrice dedans, il n'y a que l'amour, il n'y a, a que la patience, il y a la compassion.
Bu yüzden dediğim gibi dışarıdaki yaraya müdahale edebilirsiniz, tedavi edebilirsiniz. Ama içerideki yarayı ancak sevgiyle, sabırla, merhametle iyileştirebilirsiniz.
Il faut qu'on est là pour, pour guérir.
Sina Van, Somaly Mam'ın seks köleliğinden kurtardığı kadınlardan yalnızca biri. O bu korkunç deneyimi on üç yaşındayken Vietnam'dan gelişinin hemen ardından yaşadı. Sina günümüzde Afesip'te eski kurbanlardan oluşan ekibin başını çekiyor ve fuhuşa sürüklenen kadınlara yardımcı olup tavsiyelerde bulunuyor. Phnom Penh'in genel evlerinin bulunduğu mahallede yer alan bu evde toplanan kadınların birçoğu ergenlik dönemini fuhuş tacirlerinin elinde geçirdi.
I have been shocked.
Şok geçirdim. Her yerimde izler var. Onlar da yaralarının çok olduğunu söylüyor. Çok fazla müşteri alamıyordum.
Just twelve years old and fifteen years old.
Henüz on iki on üç yaşındaydım.
So I what I do to client, if you cannot get the twenty client, you don't have they come to hit you, shock you, fighting you, something.
Bu yüzden müşterilerle yaşadıklarım yüzünden çok incindim. Eğer yirmi müşteriyle ilgilenmiyorsanız yiyecek yemeğiniz olmuyordu. Sizi dövüyorlar, sarsıyorlar, dayak atıyorlar.
It's they just let you scare.
Bir şekilde korkutmaya çalışıyorlar.
If you scare, you do everything.
Korktuğunuzda her şeyi yapabilirsiniz.
I know all I know how much they hurt.
Onları iyi anlıyorum.
Sina, Afesip Vakfı'nın rehabilitasyon merkezlerinden birinde yeniden yaşama tutunma isteği kazandı. Somaly Mam'ın yürüttüğü hizmet Kamboçya'da sayısı yaklaşık kırk bini bulan fuhuş ticareti mağdurlarının içinde bulundukları felaketten kurtulmalarını sağladı. Somaly bu alanda mücadele verirken çok kez tehditler aldığından, öldürülme riskiyle yaşadığından söz ediyor.
Qui trafique des femmes et des enfants?
Kadınları ve çocukları kimler pazarlıyor? Çok parası olanlar.
Ce sont des gens qui ont beaucoup d'argent. Qui a beaucoup d'argent?
Peki kimin parası bu kadar çok?
Donc l'argent, ça donne le pouvoir.
Para iktidar sağlıyor. Bu açıdan bakmak lazım.
Donc il faut chercher.
Dile getirebileceğim şeyler var, getiremeyeceğim şeyler var.
Aujourd'hui, même je peux parler, mais il y a des choses que je ne peux pas parler aussi.
Khmerce'de bir söz var.
On dit en khmer,
Anlamı şu: hayatta kalmak istiyorsan susmak zorundasın.
si tu veux survivre, fais silence.
Eğer tecavüze uğramışsanız, dayak yemişseniz bundan bahsedemezsiniz.
Donc vous vous faites violer, vous vous faites battre, vous ne pouvez pas parler.
Yaşamak istiyorsanız susacaksınız. Ben hayatta kalmak istiyorum.
Si vous voulez survivre, silence. Moi, je veux survivre.
Sadece kendi yaşamam için mi? Bu umurumda değil.
Juste pour ma vie, je m'en fous.
Ama bildiğiniz gibi arkamda kim bilir kaç hayat daha var.
Vous savez, derrière moi, il y a combien de vies?
Somaly bazı dönemlerde cesaretini yitirdiğini itiraf etse de kimsenin gücü onu kendi deyimiyle çocuklarından ayırmaya yetmedi.
Il y a quelque temps, il n'y avait plus d'argent et tous les fonds ont été coupés.
Bir süre önce hiç paramız kalmadı. Fonlar kesildi.
Donc, j'ai dit, est-ce que
Paramız suyunu çekti. Neredeyse genel eve geri dönmem gerekiyor diyordum.
si moi je dois aller dans les bordels, je ne sais rien faire à part ça.
Çünkü bunun dışında hiçbir iş yapmayı bilmiyorum.
Pour sauver mes enfants, je ferai.
Çocuklarımı kurtarmak için bunu yapardım. Yapardım. Onların genel eve geri dönmelerini istemiyorum.
Je ferai. Je ne veux pas qu'elles retournent dans les bordels.
Bunu hayatta istemem.
Je peux pas.
Kurtarılmış bir çocuğun genel eve geri dönmesi kadar büyük bir ızdırap yok.
C'est trop souffert pour un enfant qui est sauvé et retourne dans les bordels. Donc, euh, et elle arrive à sourire.
Gülümseyebiliyor halen, bu kadarı çok fazla.
Elle arrive à... C'est trop. Si moi je peux souffrir pour eux,
Eğer onlar için acı çekmem gerekirse çekerim, bunu zaten yapıyorum.
je ferai et je fais encore.